Menderes çıkarsa takip bende. Sen karısına dikkat et.
Tamamdır abi. Selamünaleyküm Tahsin abi.
Aleyküm selam Zafer. Nizam Bey'im söyledi. Canı hastaymış. Durum nasıl şimdi?
Allah sorma abi ya. Vallahi biraz hastalık çekti ama şu an iyi şükür vallahi maşallah zıpkın gibi.
İyi iyi. Çok selam söyle. Geçmiş olsun.
Eyvallah abicim, aleykümselam söylerim.
Demek ablan hasta ha? Nasıl da söylüyorsun ustaca yalanları maşallah.
Ya biz seninle geçen gün deniz manzaralı ne güzel dertleşiyorduk. Sen bana niye şimdi dikenlerini çıkartıyorsun?
<laughs> Alışkanlık olduysa demek. E sen niye buradasın?
Bahçenin lambalarını yapmaya.
Bu havada.
İş.
Zafer, o tek derdinin bizim bahçenin ışıltılı hayatı olduğunu sanmıyorum. Niye buradasın?
Bak siz şimdi geçenlerde Fidan'ın hana geldiniz ya. Heh, hani siz böyle şey buldunuz. Ben de Nizam amcaya aradım, dedim ki canı hasta. Ne oldu? İşler yarım kaldı. Ama bir yerde de bahçenin ışıltılı hayatı mühim yani, oldu mu?
Zıpkın.
Eh be. İyi tamam. Böyle halanla sana böyle eserler, siz gidersiniz. Nizam amcaya Gülayşe'yi söylersiniz diye ben de burada dolanmaya geldim.
Ha ne yapacaksın? Ha, konuşmaya kalksak ne yapacaksın? Ağzımızı mı kapatacaksın? Ha?
Bak sen hala mevzunun ciddiyetini ayıkamadın prenses. Gülayşe'yi kaçıranlar bulunana kadar konuşmak yok.
İyi tamam ya. Ama Barbaros çok yaklaştı değil mi?
Öyle gibi.
Kim? Kimden şüpheleniyorsunuz?
Bu soru beni aşar prenses. Bu soru beni aşar. Ben gideyim alet çantasını almaya.
Sonra dedi ki Barbaros, kafandaki bütün soruların cevabını çok yakında alacaksın dedi. Sadece bana birkaç gün daha müsaade ver dedi. Yani Nermin Hanım, çok yakında ben kızıma kavuşacağım. Bu yas bitecek gari.
Çok sevindim Nizam Bey. Gerçekten. Çok mutlu oldum sizin için.
Ya tamam.
İnşallah suçlular da cezasını bulur.
İnşallah, inşallah.
Afiyet olsun.
Sağ ol kızım.
Zafer.
Selamünaleyküm Nizam amcam, nasılsınız?
Sağ ol, sağ ol. Aleykümselam.
İyi.
Ablan nasıl oldu, iyi mi?
İyi şükür, iyi şu anda amcam. Da ben malzeme unutmuşum da arabadan bir alıp gelsem.
Olur olur, bak işine sen bak.
Sağ ol amcam.
Kim? Kim bu?
Bu bizim bahçenin ışıklarını yapıyor. Elektrikçi çocuk bu. Çok cevval bir oğlan.
Menderes. Menderes.
Banyodayım hayatım.
Nermin dönmüş yurt dışından, aşağıda bey abimle kahvaltı yapıyor ya.
Biliyorum aşkım.
Ne demek biliyorum? Nereden biliyorsun?
Uçaktan indiğinden beri takip ettiriyorum.
Sebep?
Köksüzler Barbaros'a o gece olan her şeyi anlattılarsa bebeği getiren arabanın da Nermin'e ait olduğunu söylemiş olmaları lazım. Yurt dışından döner dönmez Barbaros Nermin'i sorgulamak isteyecektir. Bu yüzden takip ettiriyorum.
Barbaros Nermin'i sorguya çekerse Nermin anında dökülür.
Endişelenme.
Ya nasıl endişelenmeyeyim ya? Tamam seni yakmam diyorsun ama sen hapse girersen ben yanmışım yanmamışım. Ben seni kaybedemem Menderes ben.
Aşkım, aşkım, aşkım benim. Sana da bana da hiçbir şey olmayacak. Merak etme, sakin, sakin, sakin ol.
Sen nasıl bu kadar rahatsın? Yani hep rahat olan bendim, sakin olan bendim. Ne oldu, ne değişti?
Hiçbir şey değişmedi hayatım. Sadece ipleri elime almaya karar verdim, o kadar. Zaten zamanında gelmişti. Sadece Barbaros beni bazı şeylere mecbur ediyor. Endişelenecek bir şey yok yani. Aşkım benim.